Kunal...
Dokunma bana! Sakın dokunma! Ben de sanmıştım ki sadece İşan'ın sende gözü var. Ama davranışlarına bakınca bütün kabuslarım gerçek oldu. Ne demişler? Önce yakınlarına bakacaksın. Ben de yakınlarıma bir baktım. Ve inanamadım Mauli. Bunu nasıl yapabildin? Ha? Bunu nasıl rahat rahat yapabildin? Hiç canın yanmadı mı? Başkalarının canını yakıyorsun.
Yeter artık. Sen yeterince konuştun, Mauli de yeterince dinledi. Onun karakterine dil uzatamazsın. Eğer gerçeği bilseydin...
Sen gerçeği biliyor musun ha? Söyle, gerçek neymiş? Söyle.
İshan, İshan lütfen hiçbir şey söyleme.
Aman tanrım, ne kadar da dokunaklı. <laughs> İki aşık birbirleriyle ilgili kötü bir şey duymak istemiyor. Biri eksik insan, diğeri sadakatsiz eş. İshan, senin çocukların nerede? Çocuklarını göremiyorum da. Aa, doğru ya. Karımla romantik anlar yaşıyordunuz. O yüzden çocuklarını evden gönderdin. Aman tanrım. Anladım. Demek çocukların bu yüzden sokakta sağda solda dolanıyor. Çok basit. Yoksa karımla nasıl yalnız kalacaktınız?
Kes şunu Kunal!
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Söyle ha! Ne yaparsın?
Kunal, İshan lütfen.
Ne yaparsın?
Bırak.
Söyle!
Kunal lütfen bırak.
Söyle! Hadi!
İshan bırakın birbirinizi. Kes şunu lütfen.
Neden Mauli? Neden? Neden Mauli? Neden? Benim sevgimin nesi eksikti? Ben seni çok sevmiştim. Beni neden terk etmek istiyorsun? Söylesene Mauli. Lütfen gitme. Bunu bana yapma lütfen. Çok sevdim seni. Bana bunu neden yaptın ki? Beni neden aldattın?
Şimdi anladım. Benimle neden bir aile kurmak istemediğini anladım. Aman tanrım. Çünkü sen zaten onun çocuklarının annesisin. Aa, demek bu yüzden sana yaklaşmaya çalıştığım zaman bana sen hastalığımı bahane ederek Kunal bu doğru değil, bu yanlış, bu yanlış diyordun. Aman tanrım.
Kunal lütfen yeter.
Beni onun çocuklarıyla bilerek tanıştırdın sen değil mi? Çocuklarına bağlanmamı istedin. Böylece benden ve evdekilerden gizli onunla eğlenebilecektin Mauli. Diğer insanlar yine iyiler. Onlar evin dışına çıkıp herkesten gizli bir şeyler yaşıyor. Ama sen herkesin gözünün önünde bunları yaşıyorsun. Vay canına. Ne plan ama Mauli, ne plan.
Peder Bey, daha ne kadar hesaplayacaksınız? Çabuk söylesenize, düğün için uğurlu tarih ne zaman acaba?
Önümüzdeki pazartesi dolunay var. Hayırlı işler o gün yapılabilir.
Ah, sizin ağzınız bal yesin Peder Bey. Pazartesiye ne var ki şurada? Çok yakın bir tarih. Aa, Radika, Kunal'a telefon edip nerede kaldığını sor. Uzun zaman önce evden çıktı ya.
Gelecektir anne. Biraz daha bekleyelim işte.
Tamam, sen boş ver, ben ararım onu. Günümüz çocukları da birbirleriyle cilveleşmekten neredeler, ne yapıyorlar onu bile söylemiyorlar.
Büyük annem arıyor. Alo büyük anne. Nasılsın? İyi misin bakalım?
Evet, evet, iyiyim oğlum. Söylesene, sen neredesin ha?
Anne, eğer ayaktaysan otur lütfen. Çünkü size çok kötü bir haber vereceğim gerçekten. Sizin sevgili gelininiz var ya, biricik Molly'niz hani. O hepimize ihanet etti. Başka birini seviyormuş o. Hepimize yalan söylemiş anne.
O güzel gülümseyen yüzü var ya, sadece bir maskeymiş. Bugüne kadar sırf yalan söylemiş.
Oğlum, sen bir dön eve gel, bunları oturup konuşuruz, tamam mı?
Anne döneceğim, hemen eve döneceğim ama... Elbette döneceğim ama... Ama öyle değil. Bir ahmak gibi dönmeyeceğim ben. Akıllı bir adam olarak döneceğim anne. O masum suratıyla bana ihanet edenin kim olduğunu bilerek eve geri döneceğim. Bir insan bu kadar güzel bir evlilikte kocasını nasıl aldatabilir bunu bilerek döneceğim. Bunları bilerek döneceğim anne. Söyle Mauli. Bu ne zamandır oluyor? Söylesene Mauli. Ne zamandır aldatıyorsun beni?
Kunal, aramız ne zaman bozuldu? Ben neden anlayamadım? Ne zaman Kunal? Bizim aramız ne zaman bozuldu? Ne zaman? Ben bunları neden anlayamadım söyle.
Sadece sebebini merak ediyorum Mauli. Bu kadarını öğrenmeye hakkım var. Bir sebebi olmalı değil mi? Nasıl oldu bu?
Lütfen Kunal, lütfen. Bana söylemek zorundasın. Benim neyim eksikti söyle bana. Benim ne kusurum vardı? Neyi yapamadım? Söylesene, neyi yapamadım? Hayır, bana söylemek zorundasın. Benim neyim eksikti Kunal, lütfen söyle. Bana söylemek zorundasın. Kunal, benim neyim eksikti? Söyle bana. Kunal.
Sakın, sakın dokunma bana. Her şeyi açıklayacağım Mauli. Lütfen anlamaya çalış.
Defol buradan!
Aman tanrım. Neler oluyor böyle?
Doktor Mauli, eğer Bay Kunal geçmişle ilgili herhangi bir şey hatırlarsa o konuda sizden daha çok şey öğrenmeye çalışacaktır. Doktor Kunal bu şekilde bir şeyleri hatırlayabilir.
Kunal, iyi misin?
İshan, Kunal her şeyi hatırlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.